Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Luna, yani oyundaki ismim Luna. Bir gün sizlerle birlikte yanımda arkadaşım var ve arkadaşımla beraber kim daha güzel kombin yapar yarışması yapıyoruz. Sırayla. Bu arada arkadaşlar kombinimi beğendiniz mi? Tam festival kombini bence. Sence Elif?
Bence de.
Şimdi başka diyecek bir şey bulamadım. O yüzden başlayalım. İlk önce bence sen başla. İlk önce karakteri sıfırlayalım. Bir dakika, bunu kaydetmek istiyorum. Kaydetmiş miyim ben bu kombini?
2 dakika kay.
Arkadaşlar videonun konusundan başka bir şey yaptığım için şu an özür dilerim ama 2 dakika kaydedeceğim. Size sorun. Hangisini çıkartayım?
Kullanmadığım bir şey daha gereksiz duydun.
Şu kombini de seviyorum. Kullanmıyorum diyorum ama seviyorum. Tam şunu çıkartayım.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi karakterimizi
Önce bir bence bir videoyu tamamen bir anlat.
sıfırlayalım. Şimdi videonun konusu, dışarıda olduğum için fazla iyi bir ses kalitesi yok arkadaşlar, üzgünüm. Videonun konusu kim daha güzel kombin yapacak. Başla.
Tamam, ben mi başlayayım? Süre var mı? Ben süre olmasın.
Yok olsun.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. İlk önce bir konsept belirliyoruz.
Evet.
Konsepti belirleyelim.
Süre kaç dakika olsun?
120 saniye.
Tamam. 2 dakika yani.
Evet. Bir belirle konsept.
Konsept. Japonya'ya gidiyoruz.
Yemin ediyorum benim de içimden o geçmişti. 120 saniye içinden ice.
Elif, sakin ol, korkma. Bak sadece.
Çok özür diliyorum. Onu. Tövbe.
Hadi Elif, sen devam et. Ben bakıyorum, bir şey yapmıyor.
Tamam.
Dışarıda olduğumuz için böcek şu an yanımızda.
<laughs> Şunu öldürsek mi acaba?
Tamam gel başka yere gel, şuraya.
Tamam.
Ya sen başla, videonun yarısını bitirdim.
Tamam. Tamam. 3, 2, 1.
Başla.
Ben başlıyorum. Şimdi Japonya'ya giderken evet, şu gözleri kullansam çok saçma olur.
Ben mi sayıyorum?
Şu gözleri kullansam mı? Şu gözleri kullan. Hadi bunu kullan. Yok bu. Bunu kullanıyoruz. Saç için. Saç için.
23.
Saç için şu saç çok tatlı duruyor aslında. Ben açıkçası Japonya'ya giderken böyle bir saç kullanırdım. <laughs> Hadi bunu kullanalım. Arkadaşımın tüm saçları turuncu olduğu için başka bir renk bulamıyoruz.
Bu arada saçı boyayabiliyorsun.
Yok yok, uğraşamam. <laughs> Şimdi Japonya'ya giderken sanki şu bir tık daha şey kaçar.
Şunu kullanayım. Bu tık bir daha Japon işi.
Orada.
Altına ne kullanabilirim? Altına beyaz bir şey kullanabilirim. Açıkçası şu nasıl? Iy, iğrenç. Iy, bu da iğrenç.
69.
<gasps> Hemen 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 hemen. Şunu kullansam. Iy, bu da iğrenç.
80.
Allah. Ben en iyisi bir ayakkabı seçeyim.
89, 90.
<gasps>
90, 91, 92, 93.
Ben en iyisi şu ayakkabıyı kullanayım.
100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113.
Allah! Böyle bir kombin oldu. Tamam, bitti.
Tamam, o zaman saymıyorum.
Dünyanın en kötü kombinini yaptım ya.
Bu ne ya? Bu Japonya'ya gitme kombini olmamış da sanki biraz tek boynuz kombini olmuş.
İşte bak, kıyafetleri birbirine uyduramadım. Görseydin can çekiştim ben o kıyafetleri orada birbirine uydururken. O yüzden istediğin puanı verebilirsin.
Birisi beni oyuna davet etmiş. Neyse, video çektiğim için kabul edemeyeceğim. Arkadaşlar 15 elmasa çıkan kutular var ya. Kutulardan saçını, yüzü de fotoğrafta o kullanıyordu. Yüzü falan, ayakkabısı, eteğini falan hepsini kullanmış. Sadece çantasını kullanmamışsın. Çantası da zaten bana çıkmadı. Neden bütün saçlarım turuncu onu anlatıyorum şimdi. Bak bu turuncu değil. Çünkü bunu turuncuya boyamayı unuttum. <laughs> Ve şu an turuncuya boyamaya gideceğim. Yani bu video bittikten sonra, pardon.
Biraz.
Çünkü bence turuncu saç bana çok yakışıyor. Kel oldum bir dakika. Bence turuncu saç bana bayağı bir yakışıyor arkadaşlar. O yüzden turuncu saçı çok seviyorum. Japonya'ya gitme kombini aslında güzel olmuş. O yüzden 10 üzerinden 4.
Teşekkür ederim. Şimdi sıra sende.
Evet. Şimdi sıfırlayalım.
3. Dur.
Dur, rengini yapayım. Heh.
Başlayayım mı?
Konsept.
Japonya yine.
Ha.
3, 2, 1, go.
Sence Japonya'ya gitmek için bu yüz uygun mu? Yani bir tane yürüyüş olsun işte. Bak Elif'in seçtiği saç cidden uygun. Bu saç da güzel oluyor bence.
Satın almak yok bu arada. Şu saç olsun. Japonya'da genellikle pompon saçlar falan oluyor. Japonya'da Kuromi gibi petler gayet, petler diyorum.
Bir dakikan doldu.
Şeyler gayet sevilen bir şey. Bir dakika saymayı durdur. Bir dakika nasıl oldu?
Bir dakika doldu işte.
Çok sesli say.
Tamam. 61, 62,
Bu bence olur. Hello Kitty, Kuromi gibi şeyler seviliyor. Böyle etek de dediğim gibi pomponlu etekler seviliyor.
69,
Ya da şöyle etekler seviliyor ama kombinin uymadı.
76,
Bir dakikayı bir an 100 saniye sandım arkadaşlar.
80, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, son 20, 101, 102, 103, 104, 5, 106, 107, 108, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120.
Hı, Kuromi.
Bitti. Bitti.
Ha tamam o zaman. Ben bunu seçmiştim.
Tamam.
Çok kötü oldu. O yüzden puan kötü verebilirsin.
Şimdi açıkçası beğenmedim, kusura bakma. Bence bu kombin üçlük bir kombin ya.
Puan kötü şeyler ne? Neden söyleyeyim mi? Saç Japonya'da böyle
Aceleye geldi değil mi bir de?
Japonya'da böyle pompon saçlar sevilir ya, abartı şeyler.
Hı hı.
O yüzden küpe Japonya'da böyle tatlı şeyler sevilir. Bu Japonya'da Hello Kitty Kuromi gibi şeyler sevilir. Onlar. O zaman neden 3?
Açıkçası ben yani dur.
Ama Japonya'da sevilen şeylerin hepsini yaptım.
Bence bak dur, teker teker puanlayalım mı? Birlikte 3 puanı şu anda vermeyelim. Şimdi şapkayla saçım bence aşırı tatlı duruyor. Ondan puan kırmıyorum.
Puan da vermiyorsun.
Dur bekle. Şu anda hala 10 puan üzerinden. Çantan hiçbir şeye uymamış açıkçası. O yüzden buradan ben açıkçası çantadan 2 puan kırıyorum. Çünkü hiçbir şeyle uymamış. Şuradaki ama şu detay aşırı tatlı.
Normalde hep bir puanla kırılır.
Bir de zaten çantanın modeli bir tık daha şapkayla özleştiği için oradan çantadan toplam 2 puan kırdım.
Tamam.
Sonra ayakkabın aşırı tatlı. Ayakkabınla şeyin uyuyor. Sadece bu etek bir tık daha böyle yatkın ya da daha böyle nasıl desem Daha rengi sade tek bir renk olan bir şey tercih etseydim bana göre daha doğal.
Öyle oyunda bundan sade bir şey yok ki etek.
Ona göre işte yorumlandırıyorum. Oradan da bir puan kırsam 3 puan.
Hayır, oyuna göre. Bak oyunda sade etek mi var? Ha?
Neyse ben oradan bir puan kırıyorum. Ve o zaman toplamda puanı 7 oluyor.
Tamam o zaman neden 3?
7. Bilmem ben de 3 dedim. 7.
Neyse 7. Şimdiki
Bu tur bu arada sen kazandın.
konsept ne olsun?
Şimdi parti olsun mu?
Festival. Festival.
Ne?
Festival.
Festival.
Parti olsun öteki orada.
Tamam.
Şimdi festivalden ilk kim başlasın?
Tamam ben başlayayım.
Tamam sen başla, evet.
Şimdi festival. Herhangi bir festival mi yoksa festival? Festival mi yoksa oyun için bir festival mi?
Haziran festivali.
Tamam. <laughs>
Ama bir şey diyeceğim. Nasıl desem, benim şu kombinim Haziran festivali kombini ya. Nerede o? Elif. Şu kombini çalmak yok. Ondan sonra bir de set halindeki kombinleri direkt koymak yok.
Tamam. Yok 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 yok.
Şu iki şey yok.
Ya, benim zaten aklımda başka kombin var. Şimdi git sen bana 60 dakika yani 60 saniye olduğunu haber ver. 3.
1, 2, 3 başla.
İlk festival için ben bunu kullanacağım. Çünkü zaten aşırı tatlı duran bir şey. Of. Şimdi saçı seçelim. Saç festival için hangi saç olabilir? Şimdi normalde şu saçı seçerdim. Ama şimdilik bu kalsın. Bunu uyduracak bir şey bulabilir miyiz bilmiyorum. Şunu da kullanabilirim. Şimdilik şu dursun. Şimdi ben bunu direkt kullanırsam çok takım olacağı için.
Onu direkt kullanırsam takım oluyor. Çünkü saçı, kıyafeti falan hepsi var.
Zaten.
Neyse ben susuyorum.
<laughs> Şimdi
60 bir saniye oldu. Ay bir dakika.
ay ay gözüm kanadı. Ay git.
66, 67,
Ay dur. Ayakkabı nerede ya?
70,
Şimdi bu ay iğrenç. Şu da çok yatkın mı durur?
100.
Allah.
Doldu.
Tamam, ben kombini bıraktım. Tamam, şimdi kombini teker teker puanlayalım. Benim yaptığım gibi birlikte puanlayalım.
Haziran festivali kombini için açıkçası uymamış.
Tamam.
Sadece üstü uymuş. Bir de Elif. <laughs> Benim dediğim gibi oyunda öyle bir etek yoktu ama sen empati kullanmadın. Oyunda öyle bir etek yoktu. Ben elimden geleni yaptım ama sen anlamadığın için ben de bundan kırıyorum.
Tamam. Açıkçası ben de onunla onu yakıştıramadım. Sonradan fark ettim.
Eteğin kenarlarındaki şey uymamış. Bir de şu kurdaleye çok saçma olmuş çünkü mavi bir şey yok.
Evet.
Ve küpe de çok saçma olmuş. Onlardan 3 puan kırıyorum.
Tamam.
Bu ve bu 3 puan kırıyorum. Kaç oldu?
7.
Tamam. Onun dışında güzel 7.
Tamam, teşekkür ederim. Şimdi sıra sende bakalım.
Etek uymamış. Eteğin kenarlarından kırdım.
Evet.
Bir kenarsız bakayım. Kenarsız da uymuyor.
Neyse hadi başlayalım.
O zaman 6 6 kenarsız uyuyor.
Tamam.
Evet. Şimdi ben Haziran Festivali. Ben bu kombini yapabiliyor muyum bu arada? Bu kombin bana ait olduğu için. Ama bana.
Bence ama ben sayılmaz çünkü zaten önceden hazırlanmış bir kombin.
Tamam o zaman.
Bir de bence şöyle yorumlarda kombinleri nasıl beğendiklerini bence yazsınlar.
Tamam. Başla.
Başla.
Ha, dur. Ay, hayır. Kaçtasın?
30.
Ha, 30'da dur şu an. Ten rengini başlamadan önce yapıyorduk ya. Ben yapmayı unuttum.
Tamam, yap sen ten rengini.
O yüzden yapınca.
Tamam.
Şimdi başlayabilirsin.
Tamam.
Ne oldu? Ne oldu?
Durdum.
Hep aksilik oluyor sıra bana gelince be.
Tamam. Başladım.
Durdum başladım ikide bir. Bu iğrenç oldu. Şu idare eder ama en iyisi bu bence. Tam şu olsun. Da şu.
İğrenç bir kombin oldu be. Sence?
100 oldu an itibariyle.
Bir dakika. Allah'ın dediği olur.
110, 111, 112.
Tamam. Allah'ın dediği olur.
Tamam, kombini bitirdik. Bakalım şimdi teker teker yorum yapıyoruz. Niye çıktın?
Ya bir şey olmaz öyle.
Ha tamam, öyle. Şimdi açıkçası ben saçınla şu üsttekinin uyumunu beğendim. Oradan puan kırmayacağım. O şu kafandaki duvakla eteğinin uyumunu beğendim.
Ve ayakkabım bence.
Ayakkabının işte uyumunu beğendim. Şimdi uymayanlara gelelim. Bence bana göre üstünle altın uymuyor. Benim fikrim. Üstünle altın hatta hiç uymuyor. Sadece şuradaki mavilikler bir tık oluyor. Zaten kombin sadece mavi olsaydı şuradaki çok mükemmel uyardı. Bu kombine bu yüz olmuş mu? Olmuş. Olmuş. Açıkçası ben fazla bir puan kırmıyorum. O yüzden bakayım bir son bir kere. 9.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Bu turu kim kazanıyor?
Şimdi konseptimiz ne olsun?
Parti.
Parti. Ama öyle bir parti değil. Pijama partisi.
Hayır, normal parti.
Tamam, normal parti olsun.
O teki turda o zaman pijama partisi yaparız ve videoyu bitirelim.
Tamam.
Dur tarihini yapayım. Pijama partisi için arkadaşlar bir videoyu durduracağız. Pijama partisi için benim pijamalarım var mı diye bakacağım. Kusura bakmayın. Neyse yokmuş arkadaşlar. Şimdi başlıyorsunuz.
Normal parti için. İçinden say bir dakika olduğunu sayarsan 3, 2, 1. Neydi? Parti. Şimdi partiye gidiyoruz. <laughs> Partiye gidiyoruz. Bu da çok cici kız mı oldu? Neyse kalsın şimdilik. Parti, parti, parti. Ay. Ay. Bu da çok mu kaba oldu parti için acaba? Parti için daha gösterişli bir kazak. Bunun altında bu uyar mı? Sanki bir tık rengi uydu gibi, neyse.
70.
Allah.
Tamam. Zaten fazla oynamayacağım. 80.
Allah. Şimdi ben bu kırmızıya nasıl bir ayakkabı bulacağım ki? Ayakkabı yok. Ayakkabı yok. Parti için bu ayakkabı aşırı kaba.
Bu olsun. Başka ayakkabı yok.
111.
Dur. Altı son bir kez bakalım. Üste bakalım.
120.
Tamam, bitti. Kesin ay rezil bir kombin oldu. Ben böyle gider miydim? Tek altı ile giderdim partiye. Başka hiçbir şey.
Güzel olmuş ama partiye gitme kombini için uymamış.
Tamam, bir puan gitti.
Saçındaki şu pembe şey uymamış kombinin pembe olmadığı için. Bir de gözündeki o yeşil şey, bir de mor renk uymamış.
Ben neden o yüzü aldım söyleyeyim mi? Parti için hani daha bir tık makyajlı bir yüzü seçmek istedim. O yüzden onu kullandım.
Hı. Açıkçası güzel ama parti için uymamış.
Tamam.
Zaten konunun konsepti de parti olduğu için bundan 3 puan kırıyorum.
Tamam.
7.
Tamam.
Evet, sıra bende. Karakteri sıfırlayalım bir. Tam ten rengi birleştireyim, bekle. Bakmak yok tamam mı benim kombinime?
Tamam.
Başlayabilirsin. Bu arada arkadaşlar hayatımda ilk defa bu yüzü kullanıyorum PKXD'de. Bence moda yürüyüşü parti için uygun bir yüz. Tuzgon 13'e benzedim.
Hı. 2.
Şu olsun.
60.
Çok güzel oluyor. Ayakkabı, Wolf takımının ayakkabısını seçeyim. Nerede? Dur dur dur. Heh, bu mükemmel oluyor.
100. 1.
Saçı değiştirmem lazım. Saç iğrenç oldu. Uy, tamam. Şu olsun. Böyle de çok takım gibi mi oluyor?
110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120. Bitti, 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 bitti. Tamam. Şu burayı biz şey onayla kombin yorumuna başlıyoruz. Bunlar takım mı?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
Tamam, öğreniriz, sıkıntı yok.
Bilmiyorum. Ama bilmeden yapmak var. Benim kastettiğim, bakarız videonun sonunda veya video bitmeden.
Tamam, neyse.
Benim kastettiğim şey.
Açıkçası saçınla şey hiç uymamış kombinin.
Şu kulaklığı zaten takmışsın. Neden bunu bir daha taktın onu bir anlayamadım.
Nasıl yani?
Şu kulaklığı takmışsın, bir daha neden şöyle bir taç takmaya gerekti? Onu bir anlayamadım. Kombinin aslında uymuş ama iki tane taç aşırı boğuk olmuş. Oradan
İki tane taç değil, bir tanesi kulaklık, bir tanesi taç.
İşte bir tanesi kulaklık, bir tanesi taç. Sadece kulaklığı taksaydın daha tatlı olurdu. 100 bu parti için uymuş mu?
Evet.
Uymuş. Şimdi bir puan gitti, bir puan gitti. Bakalım son bir kez.
Kombinimin parçacıkları uymuş mu?
Onlara bir şey demiyorum.
Ama sen puan arttırmıyorsun ki, hep kırıyorsun.
Onun haricinde kombinin, bak dur şöyle göstereyim. Şu kulaklıkla şu ayakkabı aşırı uymuş.
Bence taç uymuş.
Şuyla da şu aşırı uymuş. Şu ikisi mükemmel. Benim puanım 8.
2 puan.
Dedim ya işte.
Taç yüzünden başka saç yüzünden.
Bir de saçı uymamış.
Bence taç yakışmış.
İşte sana göre, mesela bana göre de benim kombinim yaniydi. Son bir tane daha yapalım mı?
Sana arkadaşlar 22 dakika olmuş. Videoyu fazla uzun yapmak istemiyorum.
Oh.
O yüzden videoyu sonlandırmak istiyorum. Bye.